Şeytan, insanın ezeli düşmanı. Aldatma, garur, şeytani bir özelliktir. Ve bu özelliği sebebiyle de iblis artık hep şeytan olarak anılacaktır. İlk icraatına başladığında şeytan adını alan iblis, artık bütün kötülüklerin simge varlığıdır. Şeytan, doğru yoldan ayrılmış, görünmeyen varlıklara verilen bir isim olduğu gibi, aynı zamanda hayırdan, güzel şeylerden kendini soyutlamış, haktan sapmış, taşkınlık yapan her türlü cin, insan ve hayvanın ortak vasfıdır. Bu itibarla söz konusu olan şeytan, insan şeytanı bile olsa aslında şeytaniyet onda gizli olan bir kötülüktür. Çünkü insan görünen bir varlık olmasına karşın onun şeytani niyetleri, kötülükleri gizliliğini korur. O halde şeytan ismini bir cins ismi olarak anlamak gerekir. Allah'ın rahmetinden ümidi kesilen varlık anlamındaki iblis ise şeytanın tüm nitelikleriyle müşahhaslaştığı bir ferttir ve aynı zamanda haktan sapmış tüm kötü cinlerin de başıdır. Semavi dinlerde şeytan, Allah'ın emrine isyan eden varlıktır. Bu isyanın neticesinde de kötü adına ne varsa onu temsil eden varlık olarak algılanmıştır. Mesela Yahudi geleneğinde şeytan, satan, insanları kandıran, yanıltan, onları kötü yola sevk etmeye çalışan kötülük meleğidir. İslam düşüncesinde kötü ve çirkin davranışlar şeytana, iyi ve güzel davranışlarsa meleğe nispet edilmiştir. Meleğin iyiliği çağrıştıran bir varlık olmasına karşın, şeytanın kötülüğü anımsatması varlıktaki dengenin değişik bir yansımasıdır. Şu var ki varlıkta asıl olan iyilik ve güzelliktir. Şeytanın ve kötünün varlığı ise aslında hayrın, iyinin ve rahmetin kavranmasına da bir sebeptir. Bu bakımdan şeytanın simgesel bir değeri vardır. Ayet ve hadislerde de şeytan kötülüğün sembolü olarak karşımıza çıkmaktadır. Kur'an'da israf ederek saçıp savurmanın şeytan kardeşliği olarak ifade edilmesi, içki, kumar, putlar ve fal oklarının şeytanın pis işlerinden olarak tanımlanması, Allah'a ve ahiret gününe inanmayıp gösteriş için mallarını insanlara verenlerin şeytanın arkadaşı olarak isimlendirilmesi, hapisten çıkan gencin Hazreti Yusuf'un hapiste olduğunu hükümdara arz etmeyi unutmasının şeytana bağlanması, zembillerindeki balığın denize düştüğünü Hazreti Musa'ya söylemeyi unutan gencin unutkanlığının yine şeytana hamledilmesi, şeytanın insan hayatındaki rolünü ve simgesel etkisini ifade eder. Hacda şeytan taşlama sünneti de bir anlamda şeytana karşı girişilen bir savaşı sembolize eder. Hacı her bir taşı nefsine, şehvetine ve şeytana karşı fırlatır. Kendisini çeşitli hatalara, günahlara sürükleyen bu farklı cepheleri bir bir yok etmeye çalışır. Ayrıca Kur'an'da şeytanlardan söz edilmiş olması, müşahhas bir tek şeytan yerine kötülüğü sembolize eden pek çok türden şeytani olgu veya varlık olduğu fikrini teyit etmektedir. Nitekim şeytanın dostları ve hizbi, taraftarları olduğunu da Kur'an'dan öğrenmekteyiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de zaman zaman bir kötülüğü, çirkin bir davranışı nitelerken onun şeytanla ilgisine dikkat çekmiştir. O, güvercin peşinde dolaşan bir adam görünce, onun zamanını boşa harcadığını ifade etmek için bu adam şeytan kovalayan bir şeytandır buyurmuş. Birbirine sataşıp hakaret edenleri şeytan olarak nitelemiştir. Yine o sallallahu aleyhi ve sellem temizlikte sol el kullanıldığından sağ elle yiyip içmeyi öğütleyerek şeytanın sol elle yiyip içtiğini söylemiş, ellerindeki yemek bulaşığıyla uyumaktan arkadaşlarını men ederken de şeytandan kendinizi koruyun demiş, şeytanın kire, kirli şeylere çok hevesli ve bu yüzden yemek artıklarını yalayan bir pislik olduğunu ifade ettikten sonra bu mesajını vermiştir. Böylece kirin, pisliğin de şeytani bir tarafı olduğunu belirten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şeytanın temiz ve pak ortamlara yaklaşamayacağını hatırlatmıştır. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem bazen basit gibi gözüken ancak sonuçları itibariyle son derece sakıncalı bir durum arz edebilecek kimi olumsuzlukları da şeytanla ilişkilendirmesi dikkat çekicidir. Peygamberimizin dilinde namazda esneme ve uyuklamanın, kötü bir rüya veya kabus görmenin, yolculuk esnasında dağınık bir vaziyette konaklamanın, bir karar alırken düşünülmeden acele davranmanın şeytandandır şeklinde nitelendirilmesi, hatta onun sadece bir veya iki kişinin çıktıkları yolculuğa şeytanın refakat edeceğini söylemesi, istenmeyen bir netice doğurma ihtimali olan davranışlar konusunda mümini uyanık olmaya teşvik eden nebevi ikazlardır. Buna benzer şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yorucu bir sefer sırasında uykuya dalarak sabah namazını kaçırmalarını şeytanın orada bulunmasına bağlaması ve bu yüzden ashabına o yerden ayrılmaları talimatını vermesi, gecenin tamamını uyuyarak geçirip sabah namazına kalkamayan kimsenin şeytanın tahakkümüne ve aldatmasına maruz kaldığını söylemesi, cemaat namazında saflar arasında boşluklar gördüğünde o boşlukların şeytan tarafından doldurulacağını söylemesi bu tür uyarılar cümlesindendir. Bu hadiselerden aynı zamanda şeytanın adeta müminin ensesinde dolaşan bir düşman olduğu anlaşılmaktadır. Hiçbir mümin bu ezeli düşmandan kendisine gelebilecek kötülükler konusunda güvencede değildir. Hatta şeytan etkili olamasa da bir peygamberi bile aldatmaya çalışır. İbn Abbas'ın bize aktardığı bir diyalogta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu şöyle dillendirmiştir. Hiçbiriniz yoktur ki bir şeytanın veya cinin tasallutuna maruz kalmamış olsun. Bunun üzerine ashab buna sen de dahil misin diye sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet ama Allah şeytana karşı bana yardım etti. O da bana boyun eğdi buyurmuştur. Ayşe validemizin yaşadığı bir olaysa müminin peşini bırakmayan şeytanın onu nasıl bir yöntemle ayartmaya çalıştığını ifade etmesi bakımından kayda değerdir. Bir gece Allah Resulü yanımdan kalktı ve dışarı çıktı. Onu kıskanmıştım. Az sonra geldiğinde benim tavrımı gördü ve "Ne oldu Ayşe? Kıskandın mı yoksa?" diye sordu. Benim gibi biri senin gibi birini nasıl olur da kıskanmaz dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Şeytanın mı geldi yoksa?" dedi. Ben de "Ey Allah'ın elçisi, benimle birlikte bir şeytan mı var ki?" diye sordum. Evet dedi. Peki her insanla birlikte bir şeytan var mıdır diye sordum. Evet cevabını verdi. Seninle de mi ya Resulallah dedim. Evet. Fakat Rabbim ona karşı bana yardım etti ve o bana teslim oldu dedi. Cabir radıyallahu anh'tan nakledilen benzer bir rivayette, insanın en çok hangi durumlarda şeytanın ivasına yani ayartmasına maruz kalabileceğini belirtmektedir. Yabancınız olan ve herhangi bir sebeple yanlarında eşleri veya mahremleri olmayan hanımların evlerine girmeyin. Onlarla yalnız başınıza kalmayın. Çünkü şeytan damarlarınızdaki kanın dolaştığı gibi sizi şaşırtmak için etrafınızda siz farkında olmadan dolaşmaktadır. Ashab, bu durum senin için de geçerli midir diye sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim için de durum aynıdır. Fakat Allah ona karşı bana yardım etti ve o bana teslim oldu.
Elbette insana kendisini ayartan şeytan karşısında onu hayra, iyiliğe ve güzelliğe sevk eden bir meleğin refakat ettiği unutulmamalıdır. Böylece Allah, insanı şeytanın kötü telkinleri karşısında meleklerinden birinin iyi telkinleriyle desteklemiş, ezeli düşmanı karşısında insanı yalnız bırakmamıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde zaman zaman insanın zihnine gelen kötü düşüncelerin şeytandan, iyi olanlarınsa melekten gelen telkinler olduğunu belirtmiştir. Adem oğluna şeytan da melek de yaklaşır. Şeytanın yaklaşması kötülüğe yönlendirmek ve hakkı yalanlamak şeklindedir. Meleğin yaklaşması ise iyiliğe yönlendirmek ve hakkı doğrulatmak şeklindedir. Kim böyle meleğin telkinini hissederse, bunun Allah'tan olduğunu bilsin ve Allah'a hamd etsin. Kim de diğerini, şeytanın vesvesesini hissederse, taşlanmış ve kovulmuş şeytandan Allah'a sığınsın. Dolayısıyla insan, yaratılışında kendisine ilka edilen iyilik ve kötülüğü yapma eğilimini, potansiyelini ya meleğin ilhamına ya da şeytanın telkinine kulak vererek kuvveden fiile geçirir. Şeytan, özellikle ibadet esnasında verdiği vesveselerle müminlerin Allah'a karşı görevlerini hakkıyla yerine getirmelerine mani olmaya çalışır. Resulullah şeytanın bu çabasını namaz esnasında şunu hatırla, bunu hatırla diyerek aklında olmayan şeylerle müminin kafasını kurcalaması şeklinde ifade etmiştir. Şeytan bir taraftan verdiği vesveselerle müminin zihnini kurcalayıp ibadetlerini sağlıklı bir şekilde yerine getirmesine mani olmaya çalışırken, diğer taraftan da çirkin işleri süsleyip hoş göstererek onu harama yönlendirir. Hatta inkar bataklığına sürükler.